Ha öyle ha böyle ha yolsuzluklar, haksızlıklar, çalmalar, çırpmalar ama ortada bir şey yok. Adamlar yüzde kırk oy alıyor kardeşim yani.
Yapacak bir şey yok. Onlara da saygı duyacağım. Ama yani televizyon seyrediyorum, diyorum ki ya biz acaba böyle mi görüyoruz? Bir de yandaş medyayı açayım diyorum. Bakıyorum. Benle dalga geçiyor ya televizyon. Şöyle oldu böyle. Hayır öyle olmadı. Ben aptal bir vatandaş değilim. Beni kandıramaz.
Vatandaşını bu kadar keriz yerine koyan, bu kadar soyan, sömüren bir iktidar dünyada bak dünyada hiçbir ülkede yok. Vatandaşını eşek yerine koyuyor, affedersin eşek ya. Yani koyan hiçbir ülke yok. E peki bunlar nereye gidiyor? Ha bak fakir olursak bizim vergilerimiz falan biz canımızı veririz, canımızı. Ülke için canımızı veririz. Ama nereye gidiyor işte? Bu gibi biraz önceki soruların cevabı burada. Peki var mı bir uyanık? Uyanma? Var mı bir insanlarda şey? Hala yüzde kırk oy alıyor kardeşim bunlar. Kendi karım ya evde dövüşüyorum, öldüreceğim, binadan aşağı atacağım ya. Abi adam AK Parti diyor, başka bir şey demiyor. Siz bir kadına mesela bir genç bir anneye soru sorduğunda ekonominiz nasıl, durumunuz nasıl dediğinde kadın diyor ki acım diyor, çocuğuma süt alamadım, bez alamadım, perişanız. Peki diyor yakında diyor, gelecekte diyor seçim var diyor. Oyunuzu kime vereceksiniz? E tabii ki AK Parti diyor canım, tabii ki Tayyip Erdoğan diyor. Bu nedir bu?
Abi şimdi
İşte morfinle uyuşturulmuş kafa işte.
ya şimdi bakın.
Ha, Ha, buyur.
Şimdi abiye soralım sorumuzu.